Selam arkadaşlar. Adada bir yükseliş var. Ben bu adadaki yükselişi işleme girmedim. Göstermek için videosunu çekiyorum. Bakın oluşan formasyon şu şekilde. Birinci hedef noktasına az kalmış, gelmiş, gelecek. Videoda mıyız? Videodayız. Bakın geldi zaten bariz. Oluşan formasyon şu şekilde bir formasyon. Şu şekilde bir formasyon oluşumu var ve ardından gelen birinci hedef. Bunu neden gösterdim sizlere? Şu yüzden. Çünkü bu bir eğitim videosu olacak. Bakın. Arkadaşlar, videoda mıyız? Videodayız. Harmonik formasyonlarda gün içerisinde profesyonel işlem açmak istiyorsanız şunu bilmeniz lazım. Bakın bir formasyon oluştu. Tamam mı? Bir formasyon oluştuktan sonra bu formasyonun içerisinde de bir formasyon oluşumu gerçekleşiyor. Nasıl yani? Şimdi biz robota diyoruz ki bakın biz robota algoritmaya kodladığımız zaman diyoruz ki X noktasından A noktasının belli bir fibosunda B oluşursa C'yi bekle. C de A B doğrusunun belli bir fibosunda oluşursa D'yi bekle. D noktası da X A'nın belli bir doğrultusunda oluşursa tamam, bize formasyonu göster. Biz buradan şöyle söyleyeyim, işleme girelim. Şöyle işleme giriş. İşleme giriş. İşleme girelim ve buradan Fibonacci seviyemizden karımızı alıp çıkalım. O da ne oluyor? Şöyle en yüksek tepeden formasyonun dibe çektiğimiz zaman bakın şu üstteki siyah çizgide bizim kar alıp çıkacağımız seviye oluyor. Yani birinci hedefimiz oluyor. Şöyle birinci hedef. Birinci hedef noktamız olmuş oluyor. Şu aradaki seviyede bizim kar marjımız olmuş oluyor. Şurası bizim kar marjımız olmuş oluyor. O da yüzde kaçlık bir şey tekabül ediyor. Bunlar tabi farazi çizimler. Eğitim amaçlı farazi çizdiğim şeyler. Yüzde sıfır nokta seksen altı gün içerisinde bu güzel bir kar marjına seksen yüz dolara tekabül eder. Şimdi Bakın böyle bir senaryo var. Tamam, güzel. Profesyonel bir tradersınız, eyvallah, ama siz burada gene istikrarlı para kazanamıyorsunuz. Sebebi nedir? Şimdi siz piyasada birçok eğitim almışsınız, kendinizi geliştirmişsiniz. Tamam, sıkıntı yok ama bakın bildikleriniz yanlıştır diyemem. Üçgen, çanak, kama, bayrak, flama bunlar çöp. Bunlara çöp diyebilirim. Hareketli ortalamalarla işleme girmeye çöp diyebilirim. Ama harmonik formasyonları bilip bu şekilde analiz yapmayı bilenlere ben bildikleriniz yanlış diyemem. Ama şunu söyleyebilirim, bildikleriniz eksik. Size tam öğretilmemiş. Size bu iş tam öğretilmemiş. Siz bu işten, harmonik formasyonlardan yüzde yüz para kazanmak istiyorsanız paranızı yönetirken şuna dikkat etmeniz gerekiyor. Bakın burada bir formasyon var. Şurada basamaklar oluştu. Şurada birinci basamak, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci basamak oluştu. Siz işleme gireceksiniz. Tamam, eyvallah. Ama robot size burada sinyal verdi ama şöyle bir durum gerçekleşebiliyor. Robot size sinyal verdikten sonra. Bakın. X, A, B, C ve D. Şu şekilde formasyon içerisinde formasyon oluşumu gerçekleşebiliyor. Bilginiz olsun. Burada ne yapacağız? Bu neden böyle oluyor? Mantığını söylüyorum size. Robot size şu içeride oluşan formasyon, şunları sileyim. Bakın içeride formasyon oluştu. Giriş noktanız, çıkış noktanız eyvallah ama büyük çapta bir formasyon var. Siz burada bilmeniz gereken tek şey, harmonik formasyon oluştu. Tamam, burada bize bir kazanç kapısı doğdu. Ama bu formasyon sapabilir. Şu şekilde formasyon içerisinde formasyon oluşumu oluşabileceği için şu şekilde bir sapma gerçekleşebilir. O yüzden sizin işleme girdiğiniz yer burası ama siz burada parayı yönetebilmelisiniz. Para yönetimi yapmalı, yapmayı bilmelisiniz. Şimdi burada mesele nereye doğuyor? Mesele burada profesyonelliğe doğuyor. İşleme girerken bunu hesaba katmaya doğuyor. Ne oldu? Sizin burada birinci hedefiniz şurası iken sizin hedef noktanız değişti. Bakın çıkış yeriniz biraz daha aşağıda oldu. Çıkış yeriniz biraz daha aşağıda oldu. Yani kar marjınız ufak azaldı. Bazı formasyonlarda kalmıyor bile. Şimdi siz bunu hesaba katarak, siz buradan aldınız şu sapma payını hesaba katarak bu işten yüzde yüz ve daha fazla para kazanabilirsiniz. yüzde yüz başarılı bir şekilde. O da nasıl olacak? Diyelim ki siz bir ürünü aldınız beş liradan.
beş bin liradan aldınız, beş T L'den aldınız. Ürünün fiyatı düştü dört liraya. Siz dört liradan bir daha aldığınız kadar alırsanız ortalama maliyetinizi dört buçuğa çekmiş olursunuz. Ve ilk başta beş liradan aldığınız ürünü altı liraya satıp kar etmek isterken bu sefer beş liradan aldığınız ürünü dört seksenden dahi, yani aldığınız fiyatın altına dahi karda satabilirsiniz. Bu da işin içine matematik giriyor. Demek isteyeceğim, sizin bilgileriniz doğru olabilir ama yüzde yüz eksik biliyorsunuz. Bu işin mantığı da bu şekilde. Size şunu söyleyeceğim. Şu numaradan eğitim için, bunu şuraya alayım. Eğitim için şu numaradan benimle iletişim kurun. dört yüz altmış dokuz otuz beş on. Aklınıza takılan her türlü soru, durum, her türlü şey için şu numarada benimle iletişime geçin. Profesyonel bir şekilde bu işi size öğreteyim. Veya siz de bu işi mantığını anladınız. Profesyonel şekilde öğrenmek için bu işin, bu tekniğin arayışına gidin. Bana, yani benden eğitim alın demiyorum ama doğru kaynak var. Şöyle söyleyeyim. Bildikleriniz doğru ama eksik. Söyleyeceklerim bu kadardı. Videoyu beğeni atmayı unutmayın. Hepiniz kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.